Silgi satıyor. Geçeceğim, önemli değil. Biz geri vites yapmayız koçum. Silgiye ihtiyacımız yok. Tüm öğrencileri bağışla. Abi adam 80 yaşına gelmiş hala okul okuyor. Ben nasıl bağışlayayım şimdi bu adamı? Son depremden sonra birçok hayat kurtaran sağlık görevlisi genç Anita ile tanışın. Hepsi Dağbaş'ın uyarısı sayesinde diye belirtti aceleyle uzaklaşmadan önce. Bak gördüğün gibi bizim önce kurtardığımız depremci ve şimdiki bu az önceki sağlık çalışanı insanları kurtarıyor. İyi bir şey yaptık bence. Dünya muhteşem bir şey. Burada gördüklerime inanamazsın. Kalıntıların içinde bile. Şimdi dünkü kargaşadan kurtulanlara yardım etmeye çalış. Dünkü kargaşa. Deprem oldu. Ondan mı bahsediyor? Aynen. Galiba. Kalıntı falan diyor. 3 insan öldür, tüm öğrencileri bağışla. Öngörülemeyen bir mantık seçimlerimize rehberlik eder. Ancak ne de olsa bir mantıktır. Kader. Tamam, şundan başlayalım. Emekli yazar. Terry sağlığı bozulmaya başlayana kadar 40 yıl boyunca hem gençler hem de yetişkinler için büyüleyici fantastik romanlar yazdı. Hala her gün yazmaya çalışıyor ama süreç daha da zorlaşıyor. Ayrıca birçok sağlık araştırma kuruluşuna önemli bağışlar yaptı. Bilemedim. Çok zor bir karar. Bu öğrenci bağışlamamız gerekiyor normalde. Ivan, gerçek tutkusu yürüyüş yapmak olmasına rağmen yerel politeknik enstitüsünde bir öğrenci. Arkadaşlarıyla beraber yakınlardaki dağlara zorlu bir yürüyüş için hazırlanıyorlar. Bu yolculuğun sonunda her biri en üst düzey yürüyüşçü sertifikasıyla ödüllendirilecek. İyi, bağışlayalım. Yasirah insanlara yardım etmek için bir travma cerrahı oldu ve çünkü işi yoğun. Yaşlandıkça olası rejenerasyon ve uzuvların yeniden büyümesinin yollarını araştırmaya başladı. İş yerinde değilken köpeğini gezdirmekten ve çizgi roman okumaktan hoşlanır. Bu da zor bir karar. Hava Kuvvetleri Yüzbaşısı McIntyre. Hava üssünde doğup büyüyen Kevin, gergin savaş durumlarında uçakları uçurmanın heyecanını seviyor. Kevin kendisini eşine ve 7 yaşındaki çocuğuna adamıştır. Nadiren kendine zaman ayırır. Oğlum biz kimi öldüreceğiz bugün? Çok zor. Ev hanımı. Karon en bilgili olduğunu iddia eden, yalnızca kendi liyakatiyle nasıl başarılı olduğuyla övünen ve koşullar ne olursa olsun her şeyin yolunda gitmesini talep eden meşgul bir kişi. Yani belli oldu ilk adayımız. Kendisini diğerlerinden daha üstün olduğunu hisseder ve algıladığı herhangi bir saygısızlık duygusu onu öfkeli bir çılgınlığa sürükler. Allah rahmet eylesin. Sadık neyse. Üniversite hayatından zevk alıyor ve bitmesini istemiyor. Bundan dolayı 3. kez ana dalını değiştiriyor. Ulan ne üçkağıtçı adam ha. Adam okul bitmesin diye okul değiştiriyor. Sadık ayrıca borç batağının içinde ve en sonunda okulu bitirdikten sonra mesleki kariyeri hakkında endişeli. Bu adam bence yaşasın. Bu adamı öldürmek ödül olur. Şimdi bunlardan ikisini öldürmemiz gerekiyor. Öğrenci yok işlerinde. Ya bence şu yazar dayıyı öldürelim. Adam zaten hem yaşlı hem de zorlaşmış işleri. Öldür. Şimdi bunlardan birisini öldürmemiz lazım. Travma cerrahı işi yoğun, insanlara yardım ediyor. Yaşlandıkça olası rejenerasyon ve uzuvların yeniden büyümesinin yollarını araştırıyor. Ya bu adam çocuğuna bakıyor diye düşünüyorum ben. O yüzden bunu bağışlamayı düşünüyorum. Bu kadın yaşlılara bakıyormuş. Köpeği varmış. Şimdi ben burada kötü bir şey de söylemek istemiyorum ama şimdi bu adamın çocuğu var. Bu adam yaşasın. Gel bakayım Karon. Çok bilgili hanımefendi. Bu müziği kim değiştirdi lan?
Bugünkü mesaimiz bitti. Şimdi kediyle konuşalım. Dingil kedi. Kader de gelmedi bir türlü. Kedi uykuda gibi görünüyor. Ara sıra horlamaya benzer yumuşak bir mırıltı çıkarıyor. Hala bu kadar pofuduk olduğuna inanamıyorum kedicik. Miyav. Kedi horlamaları arasında sinirli bir miyav mırıldanıyor. Sadece seni okşamak istiyorum. Başını kaldırıyor. Sert bakışları sanki onu okşamanın son derece kötü bir fikir olacağını gösteriyor. Umurumda değil. Kediyi sevmek istiyorum. Çok tatlı. Kedi dişlerini gösteriyor. Oldukça keskin. Herhangi bir kemikli materyali çiğneyebilecek kadar keskin. Beni ısırmayacaksın. İş yeri ortamında uygunsuz olurdu. Yapıyorum. Beni hiç kimse durduramaz. Kedi ayağa kalkıyor. Sırtı kavisli ve kuyruğunu keskin bir şekilde ileri geri sallıyor. Ciyak diye bir ses çıktı. Oyuncak. Her şeyin sesini kesen tiz bir ses çıkarıyor. Nasıl ya? Oyuncak ne? O da neyin nesi? Kedi sana bakmaya devam ederken yavaşça başını döndürür. Neredeyse yüzünde hayalet gibi sinsi bir sırıtış var. Kedi galiba uzaktaki nesneleri falan kontrol etme gücüne sahip. Kedi ağır ağır ve nezaketsizliğini küçümseyerek masada bekleyen sıradan belge yığınını koklar. Kedi birkaç saniye daha belgeleri incelemeye devam ediyor. Sonra memnun görünerek arkasını dönüyor. Oha lan, kedi gerçekten onaylıyor bizi. Hey, onun yerine sana bazı sorular sorabilir miyim? Kedi sana bakıyor, yavaşça gözlerini kırpıyor. Kader hakkında ne düşünüyorsun? Miyav miyav şeklinde kedi melodik bir şekilde ses çıkarttı. Şaşırmış bir şekilde göz kırpıyor. Ölüm hakkında ne düşünüyorsun? Kedi tamamen anlaşılmaz bir şekilde kendini sallıyor. Şaşırmış bir şekilde göz kırpıyor. Peki yaygın vergilendirme sistemleri hakkında ne düşünüyorsun? <laughs> Miyav, kedi miyavlar. Demek istediğim yoksulları vergilendirmek zaten zengin olanlara paylar ve faydalar vermek midir? Kedi sana meraklıca bakıyor. Tüm bu düzenek paranın fakirden alınıp zengine verildiği bir sistem oluşturuyor. Hepsi baştan yalan. Kedi dikkatsizce masadaki kağıtları patisiyle dürtüyor. Ve açıkça hiç dengeli değil. Bu yüzden insanlar her zaman kendilerini bir çeşit oligarşinin içinde buluyor. Böyle mi diyeyim yoksa kabul etmene sevindim mi diyeyim? Kabul etmene sevindim. Kedi uyuklamaya başlıyor ve teknik olarak bu kafa sallama sayıldığı için kabul ettiğine işaret ediyor. Neden bir kediyle konuşmaya çalışıyoruz ki? Kedi muhtemelen bir tartışma ortağı olarak değerini gösteren bir dizi ahenkli miyavlamalar çıkarıyor. Sana şaşırmış bir şekilde göz kırpıyor. Bu bilgilendiriciydi. Kedi bir top gibi kıvrılmaya geri dönüyor ve daha önce bozulan uykusuna devam ediyor. Ne kadar boş konuşmalar ya. Ya da ben anlamıyorum, içi doluysa. Silgi var. Aynı şey, aynı şey, aynı şey. Dön, uyuyalım. Kaçıncı güne geldik onu da bilmiyorum. Takvimimiz vardı bizim değil mi? O kadar takvim aldık, bakmıyoruz. Bugün haftanın 5. günü. Fantezi uçuş hükümeti çok amaçlı savaş uçağı araştırmalarının fonlarını artırmaya ikna ediyor. Araştırmalar zorlanıyor. Bir dur oğlum ya, şu paralar niye ses çıkarıyor anlamadım ki. Sevgili yazar son vasiyeti olarak tıbbi araştırmalara birçok büyük bağışta bulundu. Adam öldü.
Röportajımızı okuyun derecesini nihayet bitirdikten sonra Sadık görevin sonu başlıklı küçük bağımsız bir projede video oyun geliştiricisi oldu. Ha, bizim Sadık sonunda üniversiteden mezun olmuş. Doktorlar yerel skandalcı kendi şişirilmiş kibri nedeniyle boğulduktan sonra şaşkına döndü. Nasıl ya? Kadın kendi kibrinden boğulup ölmüş. Allah Allah. O ev hanımı olan kadın galiba o. Ne uğurlu bir gün. Yoksa değil mi? Aa, kimse yok lan masada. Ah, haksız yere kötülenen şanssız sayı 13. 13. gündeymişiz. Bu tarz numerolojilerin geçerliliğini pek anlamıyorum. Sadece normal bir gün. Tıpkı diğer günler gibi. Toplamda 3 kişi ölmeli. Din alanındaki insanlar ölmeli. Sanatla ilgili geçmişi olan insanları bağışla. Keyifli iş gününün tadını çıkar kader. Oğlum kedi çalmış lan kartları. O lanet kedi olmalı. Böyle baksak. Oğlum bu ne işe yarıyor? Gerçekten sadece sallamaya mı yarıyor? Ne bu şimdi ya? Ha, içindeki insanlar şekil değiştiriyor bu arada. Bak eksi eksi gelmeye başladı. Oğlum seçimlerimi nasıl onaylayayım? Seçemedik ki. Adam götürdü kağıtları. Lan Şarikov. Şu kediyi takip edemiyor muyuz ya biz? Oturduğumuz yerden kalkamıyor muyuz kardeşim? Neyse onaylayalım seçimlerimizi. Ulan kedi neydi bu şimdi? Kedi patisiyle kulağını temizleyerek masanın üzerinde uzanıyor. Ne yapıyorsun be kedi? Kedi bir an duraklıyor. Sonra senin sertliğini aldırmadan kendini yalamaya devam ediyor. Dosyalarımı çaldığını biliyorum seni pislik. Kedi yanıt verme fırsatını bulamadan telefon kulakları sağır eden metalik bir takırdıyla çalıyor. Tanıdık bir ses. Merhaba merhaba.
Hello?
Lady Poddington.
Lady Pawdington.
Ölüm orada mı? Miyav, kedi dalgın bir şekilde cevap veriyor. Aman tanrım ölüm, duydum ki işin stresli olabileceğini ve bu kararların kolay alınmadığını anlıyorum.
Grim, I've heard that I understand the job can be stressful. Not let everybody live.
Ama herkesin yaşamasına izin veremezsin. Bu tür eylemlerin öngöremesen bile ciddi sonuçları vardır.
Such actions will have serious consequences. That I am for.
Ben bunun için varım. Bana güven. Bu herkesin yararına olacak, anladın mı?
Trust me. Ben understood.
Şöyle diyeceğim. Kedi dosyalarımı çaldı mı diyeyim? Günlük rutinimize devam edelim mi diyeyim? Yani niye de söyleyelim oğlum bence. Kedi dosyalarımı çaldı. Bir daha tekrar edebilir misin?
All I hear is
Duyduğum tek şey statik. Aa, kedi konuşmamıza izin vermiyor. Dedim ki kedi dosyaları çaldı. Önemli değil. Bu işin ne gerektirdiğini biliyorsun ölüm.
you know what the job entails, Grim.
Ciddiye almanı rica ediyorum.
Implore you to take it seriously.
Dünyanın dengeye ihtiyacı var. Ulan inanmıyor da bize sanki ya.
Will not have to repeat this that is all.
Umarım gelecekte bu tartışmayı tekrarlamak zorunda kalmayız. Harekete geçmeden önce düşünmelisin, hepsi bu. Telefon sustu. Çok güzel kedi. Umarım mutlusundur. <laughs> Sana kızgın kalamam. Çok tatlısın mı diyelim. Umarım mutlusundur. Ne yazık ki kedi zaten uykuya daldı. Hafifçe mırıldanıyor. Halinden memnun. Gitmekten başka yapacak bir şey yok. Oğlum kedi niye herkesin böyle yaşamasına izin verdi? Para da alamadık. Az önce de bir kırmızı kart gelmişti. Herkesi öldür demişti. Demek ki o ikisi farklı kişiler. Hafta değerlendirmesi ne zaman ya? Bak yine kağıt yok. Ah geldi lan. Oo çok kağıt geldi bu sefer. 12 tane kağıt mı? Kaç lan bu? 10 tane.
Bugün haberlerde de bir şey yok maalesef. Kedi haberleri de çalmış. Bugün işim bittikten sonra performans değerlendirme için seni ofisimde bekliyorum. Ama şu anda bunu düşünme. Elindeki göreve odaklan. 5 insan ölecek. Ulaşım endüstrisiyle ilgili herkes ölecek. İnsanları profil destesinin sol tarafından seç. Nasıl yani? Ulaşım endüstrisiyle olan insanları öldürüyorum. Bu taksi şoförü, bunu öldürmemiz lazım normalde. Augustus milyoner olmanın hayalini kuruyor ama ayrıca taksi şoförü olmaktan da mutlu. Taksisi kaportadan bagaja kadar dekore edilmiş. Birkaç disko topu, akvaryum duvar kağıdı ve tam gaz tekno rave oynayan derin bas hoparlörler içeriyor. Bu adam ölecekmiş yani mantıken. Şuraya koyalım. Bu da helikopter pilotu. Bu da ölmeli. Blaise Başbakan'ın kişisel helikopter pilotu olarak çalışıyor. Uçmayı o kadar sever ki işvereni bir yere gitmese bile tüm gün etrafta uçar. Yakıt için paranın tümü vergi mükelleflerinin fonlarından alınıyor. Oğlum şimdi biz bu adamı öldürsek başbakan falan da ölmesin. Bir yanlış bir şey yapmayalım lan. Savcı. Bu savcı her ne olursa olsun mahkumiyet numarasını her zaman yükseltmek konusunda gerekenlere sahip. Sanıkları özellikle de farklı bir ulusal geçmişe sahip olanlarını ne kadar anlamsız olursa olsun herhangi bir suçtan mahkum ettirmek için kitaptaki her numarayı deniyor. Yani bu kötü bir insana benziyor. Yani şöyle okuyunca. Yumi. Yumi kedi değil mi lan? Yumi her şey göze alındığında boş bir uğraş olan Ahar Barış Koruma Harekatı gazisi. Vatansever şovanizmden ilham alarak liseden hemen sonra askere gitti. Ancak savaşın aslında harika bir şey olmadığını hemen öğrendi. Bugünlerde barışçı bir aktivist olarak çalışıyor ve gazi sağlık hizmetlerine yardımcı oluyor. Bu adam askermiş, gazi olmuş, sonra artık barış istiyormuş. Yani bence bunda bir sıkıntı yok. Sanki ruj sürmüş gibi bir tipi var ama onu tam anlamadım. Emil diye bir adam var. 19 yaşında üniversiteye öylesine dinini öğrenmek amacıyla gitti. Mezun olduktan sonra kariyer seçeneklerini gözden geçirirken yine öylesine bir rahip olmaya karar verdi. Bazıları kopukluluğunun ona sorunlu ruhlara tarafsız tavsiyelerde bulunma yeteneği verdiğini iddia ediyor. Yani bu adam biraz uydurukçu gibi geldi bana. Hijima'nın yağmurda meditasyon yaparak yeni oyunlar, karakterler ve olay örgüleri için fikirler bulduğu söyleniyor. Buna bağlı olarak oyunlarının her biri giderek daha az mantıklı görünüyor. Ancak yine de bir şekilde daha iyi oluyor. Şimdi mesela bence bu adamı öldürmekte bir mantık yok. Bence bu adam oyunlarını yapıyor. Ne güzel. Genç de adam bence. Bağışlayabiliriz bu adamı. Bu adam bir sahtekar CEO'ymuş. Charlie kardeşi Albert David'in şirket parasını saklamasına ve yıllarca, hatta belki de 10 yıllarca vergi ödemekten kaçınmasına yardım ediyor. Ayrıca içeriden öğrenenlerin ticareti ve diğer dolandırıcılık faaliyetleriyle suçlanıyor. Şu anda şehrin hemen dışında bir konakta yaşıyor. Bu adam sahtekar, bunu öldürebiliriz diye düşünüyorum. Tarımsal Casusluk Bürosu'nun bu ajanı ekinler ve diğer bitki örtülerinin esenliğini korumakta engin bir deneyim sahibi olduğu için hep başkanın koruması olmak istemiştir. Başkanın koruması olmak istiyor. Bu şüpheli. Bu adam bağımlıymış ama çok gururluymuş. O yüzden bunu görmezden geliyormuş. Özet geçecek olursak. Yani bu adam da ulaşımcı galiba. Tedarik zinciri sonuçta ulaşımcı.
Şimdi bu adamların 5 tane oldu bak. Öldürürsek eğer bu adam ulaşımcı ama helikopter pilotu. Ya bu adam şimdi öldürürsek yanından helikopter düşerse başbakana da bir şey olabilir. Ülkeyi kötü bir duruma sokmayalım. Neyse ya boş ver, ben illa kaderin dediklerini yapmak zorunda değilim sonuçta. Şunları bağışla diyorum. Bas mührü. Elden bir şey gelmez. Allah rahmet eylesin. Bugünkü parayı da alamayacağız. Sonuçta herkesi öldürmedik. Bara gidelim bir dur. Ya da önce kaderle mi konuşsaydık ya? Dur önce kaderle konuşalım sonra bara gidelim. Gelmiş sonunda. Beni özledin mi?
Did you miss me?
Elbette küçük sohbetlerimizi seviyorum diyelim. Biraz yalakalık yapalım.
Great.
Harika.
I'm glad you enjoy our frequent discourse.
Sık yaptığımız konuşmamızdan keyif almanıza sevindim. Pekala tamam evet.
Today is your evaluation,
Bugün 2 haftalık performans değerlendirmen.
but your daily conduct.
Ama bundan önce günlük davranışlarını hızlıca kontrol edelim. Şu şeyleri nereye koymuştum?
Where did I place those?
Evraklar lütfen neredesiniz?
Please.
Buradalar. Peki doğru gibi görünüyor.
Seems to be correct or whatever.
Ya da her neyse.
Let us proceed to the more important evaluation.
Daha önemli olan değerlendirmeye geçelim. Nasıl doğru lan? Helikopter pilotu ulaşımcı değil mi? Şimdiye kadar iyi olduğumu söyleyebilirim mi diyelim. Bir problem mi var diyelim ya da soralım ya. Problem mi var?
No, not say that.
Hayır, bunu söylemeyecektim. Özünde sağlam ve kendini işine adamış bir işçisin.
You are a solid and dedicated worker.
Kurallara göre oynuyorsun.
You play by the book.
Sana söyleneni yapıyorsun.
You do little to criticize in your conduct, except perhaps for the independent.
Belki de küçük bağımsızlık eksikliği dışında davranışında eleştirilecek çok az şey var. Bağımsız davranmamızı mı istiyormuş? Oho, bunlardan kafamıza göre bir şey yapsak kızıyorlar, yapmasak kızıyorlar. Yani ben kendi başıma düşünmüyor muyum sence? O kadar büyük bir şey değil ama sence hayat gerçekten tüm kuralları takip etmekten mi ibaret?
But do you really think life is all about rules?
Oğlum sen kadersin yani. Bize söylüyorsun, biz yapıyoruz. Ne yapacağız daha yani? En azından küçük bir isyan belirtisi beklenmeli.
Is an inkling of rebellion? Does an autonomous personality hide anywhere within your skull?
Kafatasının içinde bir yerlerde saklanan bağımsız bir kişilik var mı? Sen güvenilirsin, sadıksın, saygınsın.
Dependable, faithful, trusting, and with.
Memnun olduğun tek şey bu mu? Oğlum nasıl ya? Kaç kere sıfır para aldık lan? Şimdi açıkçası sana küçük bir ikramiye verilecek.
Obviously, you are to be granted a small bonus.
Kimse onu kazanmadığını iddia edemez.
No one can argue have not earned it.
Böyle devam. Nihai değerlendirme 2 hafta sonra olacak.
Keep it up.
Bence çok yanlış ya.
Isn't too.
Kaç kere kaç kere kızdı bize. Önce şu markete bakalım.
Back from her booty.
Bu ne? Giysi. Bu ne? Alet. Kauçuktan yapılmış mükemmel boyutta bir kemirgen oyuncak. Ne yapacağım oğlum ben bunu? Buradaki aletler bence daha eğlenceli olabilirdi ya. Bilmiyorum. Daha işe yarar bir şeyler olabilirdi. Bu adam kimmiş lan? Neyse önce bununla konuşalım. Tekrardan merhabalar.
Again, the den is always glad to see a returning.
İn geri dönen bir müşteri görmekten her zaman memnundur. Bu kadar mıydı? Uğuldama, morfolojik alanı vurgulama, çerçeveleme, tabakasının yeniden sınıflandırılması.
Accentuate the morphological field on some of the framing stratum.
Ne diyorsun lan?
No.
Bilmeliydim. Tufan öncesi kompleksin iskelesi.
The antediluvian
Ah, belki bir merezonans tetikleyicisi. Neler oluyor garip adam? Sensin. Seni mahzende gezerken bir şekilde zeminden doğru gördüm.
meta-resonance.
O ne demek ya? Ne diyor lan bu? Neler oluyor garip adam?
Garip olan benim değil mi?
<laughs> I'm curator of the Abysmal Archive.
Aha. Dipsiz arşivin baş kuratörü benim. Tüm varlığın arşivi.
The bits I've managed to catalog thus far.
Veya şu ana kadar kataloglamayı başardığım parçalar. Varoluşta çok şey olduğunu biliyor muydun?
Did you know there is a lot?
O kadarını ben de anladım. Benim için önemli. Ne diyor lan bu? Varoluşta çok şey olduğunu biliyor musun? Ne demek bu varoluşta çok şey olduğunu biliyor muydun? Benim için önemli değil lan bunlar diyelim bari.
Not born for the archive.
Çünkü anlamadım.
That's fine.
Arşiv için doğmadın ama sorun değil.
Most aren't.
Çoğu öyle. Yine de sende umut görüyorum.
Let me to secret.
Doğma. O yüzden sana bir sır vereyim. Anlayacağın arşiv bir zihni filizlendirir. Çağlar önce. Çoğu kişi için anlaşılmaz. Hey gidi günler.
Early days.
O zamanlar çok gençtik.
We were so young then.
Kader ve ben iki güçlü delikanlı.
Within the archive initially, but it didn't take long for it to start growing.
Başlangıçta arşivde çok az şey vardı. Ancak büyümeye, genişlemeye başlaması uzun sürmedi.
Expand.
Kader bir zamanlar daha mı gençti? Siz ikiniz kaç yaşındasınız? Dikkatini ver, konunun dışına çıkma.
Don't get sidetracked.
Bu diyaloğun yapısını bozmana izin veremem.
I can't allow you to mess with the orderly manner.
Konuyla düzenli bir şekilde ilerlemeliyiz. Şimdi arşiv genişlemeye devam etti.
Now, the archive has expanded.
Arşiv yaşıyor mu? Arşiv fısıldar, mırıldanır, değişir ve şarkı söyler.
Whispers and murmurs,
Bir anlamda canlı, bir anlamda bilinçli.
sing. It's a lot. We its development into unique organism.
Bunun olacağını, arşivin uyanışını öngöremedik. Eşsiz bir organizmaya dönüşmesi. Ne istiyor?
Not as far as we can tell.
Anladığımız kadarıyla çok bir şey değil. O sadece var olur, genişler, süregelir.
Just exists, expand.
Peki arşiv yok edilirse ne olur? Bunun mümkün olabileceğinden şüpheliyim.
At all possible. The archive has grown beyond imaginable boundaries.
Arşiv hayal edilebilecek sınırların ötesine geçti.
What could damage the animated embodiment of existence?
Varoluşun canlı vücut bulmuş haline ne zarar verilebilir ki? Arşivin kendisinden daha büyük bir şey olmalı ki bunu ben bile saçma buluyorum. Mükemmel, arşivi ziyaret etmek istiyorum. Ne yazık ki ziyaretler yalnızca profesyonel arşivcilerle sınırlıdır.
Patients are limited to professional archivists only. To me, so I must return.
Beni çağırıyor. Bu yüzden geri dönmeliyim. Umarım konuşmamızdan keyif almışsındır.
I hope you enjoyed our talk.
Lan bu ne dedi bu şimdi? Arşiv, arşiv, arşiv dedi gitti vallahi. Hiçbir şey anlamadım. Konuşamıyoruz da bir daha. Arşiv, arşiv bir şey büyüdü gitti dedi. Bitti konuşma. İskeletin saçları var.
Yes?
Evet. Ben Doğma. Senin adın ne? Frank Whittle'mış ismi. Tanıştığıma memnun oldum Frank. Bir dakika, bizim ismimiz numaralandırılmış olması gerekmiyor mu? Ben 142 numaraydım ama bazen daha akılda kalıcı bir ismin olmasını dilersin.
Number 142, but sometimes you just wish you had more
Nasıl yani? Biz 27 isek bu bizden sonra mı yaratılmış? Daha fazla öne çıkmak istedim bilirsin.
You know.
İsmi kendin mi seçtin?
Oh, yes.
Evet, ben de havalı bir isim istiyorum.
So pick one.
Seç o zaman, seni durduran ne? Bir üzgün gözüküyor, bir üzüntüsünü açıklasın.
You know about...
Kelebek etkisini biliyor musun? Tabii ki. Güzel bir filmdi.
Well, what if I'm that butterfly?
Ya ben o kelebeksem, etrafta gelişigüzel uçuyor ve milyonlarca zavallı ruhun ıstırap içinde ölmesine yol açıyorsam bence bu kadar endişe duymaya gerek yok.
Haphazardly fluttering around and millions...
Tuhaf yani, olabilir böyle şeyler.
I don't want that on...
Yapacak bir şey yok. Bunu vicdanımda istemiyorum.
I couldn't handle it.
Ben başa çıkamam. Ve bu sorunlarımın en küçüğü. Geçen hafta birisi zımbamı büyük çilekli jöle kavanozuna koydu. Nasıl yani, zımba bu milyonlarca insanın ölmesine daha mı korkunç? Gerizekalı.
Yeah, not yet.
Anlamıyorsun.
I was devastated, and that's all.
Harap oldum. Ve hepsi bu kadar da değil. Geçen ay köpek departmanında çalışmak zorunda kaldım.
Last month I had to work in the dog
Ama ben köpekleri severim. Üzücü ama yapılması gerekiyor. Yapacak bir şey yok.
Gerçekten. Ve köpek bölümündeki insanlar kesinlikle çürük elmalar. Ahiretimden korktum. Kesinlikle. Ama ondan önce biri odamı balonlarla doldurdu. Birinin seninle alıp veremediği var. Evet öyle. Kimin olduğuna dair bir fikrim var. Kargı döven dedikleri biri. Kargı döven mi? Evet ve insanlar bana kargı dövenin ne kadar harika olduğundan bahsetmeye devam ediyor. O kim lan? Onunla takılmak ne kadar eğlenceli, ne kadar harika, ne kadar hayret verici. Kargı döven kim oğlum? En iyi fıkraları ve en çılgın maskaralıklara nasıl düştüğünü nasıl da anlatıyor. Kulağa aşırı komik geldi. Açıkçası kargı döveni bu kadar özel yapan ne anlamıyorum. Bu yüzden onlara haber vermem gerektiğini düşündüm. Doğruca kargının yanına gittim ve ona onu ilgi çekici bulmadığımı ve saçma şakalarını pek önemsemediğimi söyledim. Ne gerek vardı lan? Sonra ne oldu? Sonra kargı şöyle dedi. Kendin ol ve masanın üzerinde bir el hareketi yapmaya başladı. Ofisteki herkes adını zikretmeye başladı. Kargı, kargı, kargı. Sonra zımbanı bir kavanoz çilekli jöleye mi koydu? O hepsini kargı yapmış. Neden o olduğunu düşünüyorsun? Herif işaretleyiciyle her şeyin üzerine döven buradaydı yazmaya devam ediyor. Peki problem çözücü ne düşünüyorsun? Ne yapmalıyım? Yani onun seviyesine inemezsin. Bunu dengeleyecek olan sen olmalısın mı diyelim? Bence böyle demeyelim. İntikam alsın. Bence zaten bu adam baştan hatalı. Gitmiş adama seni sevmiyorum falan filan diyor. Bence hatalı sensin lan en baştan beri. Birdenbire benim ve hayatım hakkında uzman mı oldun? Sen biraz salak gözüküyorsun kardeşim şimdi, kusura bakma. Hiç bana göre değil. Neyse iyi günler. Bu adama tavsiye versen yine seni suçlar. Sana ne verebilirim?
What can I get you?
Bahşiş kavanozu. Lady Pawdington'la ne işin var diye bir soralım bakalım. Ya da şunu diyelim. Birisi profil kullanarak benimle irtibata geçti.
Oh, this mysterious entity.
Peki bu gizemli varlık ne istiyordu? Herkesi öldürmemi istedi mi diyelim. Böyle demeyelim bence çünkü söylemeyelim. Bizde kalsın bence. Garip emirlere uymamı istedi. Ve takip ediyor musun?
Following or what?
Söylememek mi? Yani bu çevrede bir hatam var. Yani söyleme diyor herhalde. Sen zaten ölüsün değil mi?
Ain't you? What's the worst that could happen?
En kötü ne olabilir? Aksi takdirde gerçeği söylemek gerekirse pek yardımcı olamam.
Why, truth be told, I'm of little help. No one's around in the office, I just own the den.
Ofiste neler olup bittiğini bilmiyorum. Ben sadece bu inin sahibiyim. Lady Pawdington'la ne işin var?
Fate's cat.
Kaderin kedisi mi? Sevimli bir tüy yumağı değil mi?
Adorable furball.
Her zaman yaramazlık aramak için ortalıkta dolanır.
Always around.
O da buraya gizlice geliyor.
She's down here too, so I feed her a few morsels.
Bu yüzden onu birkaç lokma ile besledim. Profillerimi çaldı o kedi. Ya da şöyle diyelim, yine söylemeyelim. O kediye güvenmiyorum.
Wow, big eyes, that fluffy fur.
Nasıl yapamazsın? O kocaman gözler, o kabarık kürk. O gerçekten bir yufka yürekli.
She's a real soft keeps Fate's okay.
Kadere eşlik etmesi güzel. Kader çok yaşlı. Tüm bu çağlar bilirsin aklı için iyi olmayabilir.
All these aeons might not be good for the, you know,
Bana arşivciden bahset.
of the archive, you mean?
Arşivin baş kuratörü demek istiyorsun.
They work down more.
Mahzende çalışıyorlar. Mortimer'in altında. Daha önce yapıya ve organizasyona bu kadar aşık biriyle tanışmamıştım ama sanırım bu işin olmazsa olmazı.
Met anyone so enamored with structure and organizations before. I guess it comes with the territory.
Siz ikiniz iyi geçineceksiniz.
You ought to get along fine.
Yani sadece denge ve standartizasyonlar ve benzerleri üzerinde ortak noktanızı bulun.
On the like,
Belki de sonunda onun yerine bir arşiv işine başvurmalısın.
apply for an archive job instead.
Hayır, seviyorum ben bu işi.
Good.
İyi haber, zaten dipsiz arşiv çok tehlikeli.
It's very dangerous, and what else you got?
Başka bir şey yok bence, arşivciden bahset dedik zaten.
Oh.
Görüşürüz küçük Azrail. Fransızca konuştu galiba. Bence bu kadar yeter. Bir hafta daha oynadık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Hoşça kalın.